Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Açlık var, ne var gündemde? Vatandaş aç.
Neden açız? Neden bu hallerdeyiz abi?
Bilmiyorum, onu yukarıya soracaksın.
Oy verdik mi bu yukarıdakilere peki daha önce?
Verdim ama daha vermiyorum.
Neden abi vermiyoruz daha?
Görüyoruz işte. Daha nasıl verelim? Görüyoruz durumu. Nasıl verelim?
Peki nasıl düzeliriz abi? Çare nedir?
Çare bunların gitmesinde. Çare.
Peki yerine kimi getireceğiz abi? En önemlisi.
Yerine gelir. Gelen olur. Gelen olur.
Düzeltir mi abi ekonomik olarak ülkeyi?
Tabii düzeltir. Bir kişiye 10 maaş vermezse düzeltir. Bir kişi 10 yerden maaş alıyor. Niye alıyor?
Yetmiyormuş abi.
Yetmez. Yeter mi tabii?
<laughs>
Yetmez. Bir kişiye 10 maaş verirsen millet böyle sürünür.
Ama geçinemiyormuş adam, ne yapsın?
Geçinemezse ne o zaman?
20 alsın değil mi abi?
O zaman ne yapalım?
Vatandaş nasıl geçiniyor abi? Emekli hatta. Ay sonu nasıl getiriyor peki?
Getiriyor ama yerde sürünerek getiriyor. Ben emekliyim.
Peki 2023'te kime oy vereceğiz abi? Var mı aklına bir isim?
Millet İttifakı'na vereceğim.
Millet İttifakı kimin Cumhurbaşkanı olarak çıkmasını istersin abi?
Kim çıkarsa. Kim çıkarsa.
Bir değişim şart diyorsun abi.
Şart. Şart.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Kılıçdaroğlu iyi gözüküyor. Öyle.
Gençler, siz kime oy vereceksiniz?
Cem Uzan.
Neden Cem Uzan?
Ümitli. Daha gençlere değer veriyor. Daha bu ülke adına iyi konuşuyor.
Nerede ki ya? Ne Cem Uzan'ı?
Cem Uzan abi ya.
Cem Uzan var mı?
Var.
Nerede?
Var, aday olacak abi, 2023'te aday olabiliyor.
Ne aday olacak ya sende?
Peki Cem Uzan düzeltebilir mi?
İnanıyorum, ben düzeltebileceğine inanıyorum.
Peki kaç yaşındasın, böyle ekonomiyle ilgileniyorsun?
12 yaşındayım ama abi bu konuşmalar bunun sebebi tamamen şu an yürütülen hükümettir.
Buyurun.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var abi?
Vatanın şu anda mı?
Şu anda abi.
Bak etrafına. Böyle dahi gündem mi olur? Çünkü bu milleti ilk önce yozlaştırdılar, sonra yobazlaştırdılar. Bir tane genç çocuk halinde bir kitap görebiliyor musun? Çünkü de niye? Bir ülkenin bitirmesinin tek kolay bir yolu var. Önce eğitim. Soruyorum size, Milli Eğitim Bakanı ismi nedir? AKP hükümeti, 37 hükümet bu ülkeye gelmiş şu ana kadar. Sedat Sayan 26 koca değiştirdi. AKP de 24 tane Milli Eğitim Bakanı değiştirdi. Hiçbirisinin ne ekonomide ne eğitimde hiçbir alakası yok. En başta söyleyeyim. Ben Doğu çocuğuyum. Kars Kafkas Üniversitesi var. Atanan rektör veteriner.
Şu an hayvancılığın en yoğun olduğu yer neresi? Doğu Güneydoğu değil mi? Yalan mı? Büyük baş hayvanın yetiştirdiği yer neresi? Kars değil mi? Kars Üniversitesi'nde veterinerlik bölümü yok.
Doğru hep.
Bolu'da hayvan yetiştiriciliği var mı? Sadece tavuk. Tavuk civciv. Orada veterinerlik fakültesi var, Kars'ta yok. İnsanları önce böyle beynini uyuşturun, uyuşturun. Kardeşim suç varsa polis gelsin bende alsın. Ben Bekir Bey aşiretindeyim. 37 bin şehit verdim. Böyle Bahçeli'nin, Erdoğan'ın söylemesiyle hiç kimse böyle milli, yerli bana lazım diye o kelimeler yutturmasın insanlara. Ceplerinde parası olan zaten yurt dışına kaçıyor, hayatını yaşıyor. Olmayanlar da işte 5700'e devam et. Sabah çıkın televizyona böyle millete nane okuyun. Yazık ki bizim bu toplumumuza, yazık.
Nasıl düzeliriz abi? Çare nedir?
Çare sadece Kur'an'da bir süre geçiyor. Belki hepiniz de Müslüman evladıyız, biliyoruz. Biz nasılsak bizi yönetenler de öyle. Biz kötü toplumuz ki bizi yönetenler de kötü olmuş. Mazot 27.400. Kimsede ses çıkıyor mu?
Ya ama sokaklarda yer yok araba çekmeye.
Neresi?
Sokaklar hep dolu.
Hayat dolu mu? O zaman ben sana söyleyeyim. Günlük Türkiye'de boşanma sayısı ne kadar? 240.
Ya bilmem de yani sokaklarda araba
O zaman susarsın. Bak önce susarsın. Önce bir dinle sonra. 240. Bunun sebebi ne? Hepsi ekonomi krizi abi. Ha millet diyebilir yani ben ekonominin durumu iyidir. Kırmızı etin kilosu ne kadar hemşerim? Ben sana söylüyorum. Sor o zaman.
Kim alıyor ki bunlar?
200 lira vardır, 200 lira.
Sesini çıkarmayacaksın. Çünkü millet yemiyor. Yalan konuşmayın. Sus sus nereye kadar sus. Susmakla bu işler gitmez. Yalan mı abim? Benim kendi Van'ıma, kendi doğduğum, büyüdüğüm yere köprü yapılmış. Sayıştay raporuna göre 35 trilyona mal edilmiş. Köprü ortada yok. O zaman böyle gelip yok arabada çekilmiyor, yok bilmem ne çekilmiyor. Hepsi ya hacizlidir. 10 gün sonra avukat çağırıyor. Sonra karı diyor ki ben boşanıyorum. Esra Hanım beni boşandır. Böyle milleti kafada bakmayın. Yiyen zaten tabakası bellidir. Bir tane Suriyelinin evde kovulduğunu sen gördün mü? Gördün mü abi, ben sana söylüyorum.
Yabancı çok geliyor.
Tabii bu Suriyeliler gelmeden önce Kürtlere ev de verilmedi. Sonra Suriyeliler gelince Kürtleri sevmeye başladılar. Kime sordu ya getirdiler. Çek abi, varsa bir suçun gelsin polis gelsin götürsün. Suriyelilere kardeşim ben bak vatan, ben HDP'li de değilim. Bak akşama ben HDP'li de değilim, ben CHP'li de değilim, ben MHP'li de değilim. Ben vatandaşım. Kürdü de benim kardeşimdir, Türk'ü de benim kardeşim, Alevisi de Sünnisi de. Kardeşim bu topraklar bizimdir. Doğu Güneydoğu'da bir metre arsa kardeş giriyor arsaya, hemen silahı alıyor diyor kardeşini vuralım. O zaman bu Suriyelilere, İranlılara bu kadar arsa peşkeş çekiliyor. Niye birisine ses çıkmıyor? Hani en büyük milliyetçileriniz?
Yarın öbür gün göreceksiniz ya bu sokaklarda bile gezmeyeceksiniz. Bak 10 gün önce hastanede bir tane Suriyeli genç bir güvenlikçi öldürdü. Bunda çoluk çocuğu yok mu? E sen söylediğin zaman millet diyor ki diyor ya bunlar PKK sempatizanları. PKK sempatizanları. Kim bu PKK'da çıkardıysa Allah belasını versin. Kim FETÖ'yü de çıkardı Allah belasını versin. Kim ha burada sınır kapılarda mahkeme kurduysa Allah onu da belasını versin.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Yalan mı kardeşim? Desin ki bana yanlışı var. Sus. Nere öğrenci konuştuğu zaman diyor ki diyor buna gezici. Muhtar konuştuğu zaman diyor ki bu FETÖ'cü. Eskide bir Kürt konuştu mu diyordu bu PKK sempatizanı diye. Şimdi Türk konuştu mu bu da FETÖ'cü diye cezaevine giriyor. Böyle bir şey olmaz. Anayasada Atatürk'ün verdiği yetkiye göre ben vatandaşım. Sözlü, yazılı eleştiri hakkım var. Ben kimsenin anasına sövmem, bacısına sövmem. Ailesiyle de işim olmaz. Sadece ben bu ülkemde huzur istiyorum, iş kapasitesi istiyorum. Bak kardeşim, bak bak. Hepsini silkele ceplerinde eli kağıt çıkmaz. Ya kardeşim bunlar böyle yaptı. Dedi vallahi gökte Allah var, Allah var. Millet Allah'a baktı. Bunlar da yeryüzünü temizledi. Bu noktaya gelmişiz.
Gerçek gündeminde ne var abi?
Enflasyon.
Nasıl abi, enflasyon tavan mı?
Enflasyon neresi iyi Allah'ınızı severseniz ya. Yerin dibine girmişiz zaten ya. Aldığımız para 10 gün, 10 gün sonra knockout.
Peki neden bu hallerdeyiz abi? Sorumlusu kim?
Onu hükümete soracağım.
Oy verdim bu hükümete daha önce.
Haşa. Allah göstermesin.
Abi telefonu göster.
Ha?
Ha?
Telefonla alakası yok ya bu işin.
Peki nasıl düzeliriz abi? Çare nedir?
Tek çare bu hükümetin gitmesi. Başka hiçbir şey değil.
Yerine kimi getireceğiz abi?
Millet İttifakı.
Millet bak
Demokrasi kardeşim. Önce demokrasi, insan hakları, adalet. Bunlar olmadan hiçbir şey olmaz bu ülkede. Ben bu ülkede yaşamıyorum. Avrupa'da yaşıyorum. Bir haftadır geldim buraya. Avrupa'dan burayı daha iyi takip ediyorum. Diyorlar Avrupa böyle şöyle işte buradan geri kalmış. Bilmem işte kıskanıyorlar. Öyle bir şey yok.
açlıktan ölüyorlar. Asfaltı kemiriyorlar diyorlar.
Yok öyle bir şey. Sadece buradaki şeyleri kapatmak için insanlar anlamasın diye. Bak sizin gibi onlar da daha kötü durumda. Sadece insanları yanıltmak.
Bir algı oluşturuyorlar diyorsun abi.
Algı operasyonu yapıyorlar. Gündemin üstünü örtmeye çalışıyorlar. Ekonomik krizden kurtulmanın yoluna bakacağına, demokrasi, insan haklarını getireceğine daha çok baskı, yeni sansür yasaları getiriyorlar. Bu ne demektir? Gazetelere, insanlara konuşmama hakkı, demokrasiyi ortadan kaldırmak demektir. Televizyonlara ceza demektir. Kendisini eleştirenlere ceza yağdırmak demektir. Bu demokrasi değildir. Dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir şey. Sadece Türkiye'de var bu. Biz bunu takip ediyoruz. En ağır demokrasi olmayan ülkelerde bile bu böyle bir şey yok ya. Gazeteciler istediğini söyleyebiliyor, yazabiliyor. Bizim ülkemizde tutuklanıyor. Facebook'ta adam bir şey paylaşıyor. Bakıyorsun öbür gün hapiste, evi basılıyor. Var mı böyle bir şey?
İnsanlar kendi düşüncelerini rahatça söylemeli kardeşim.
Sen de konuşma, yarın gidiyorum.
Gideyim ne olursa olsun ben korkmuyorum kardeşim.
Havaalanında havaalanında.
Tutuklasınlar.
Kapıda alırlar ha dayı.
Ben demokrasiyi savunuyorum. İnsan haklarını savunuyorum. Bunun aksini savunan kim varsa tutuklasın. Hiç umurumda değil. Bütün dünyada bu gelmeli. Bu olmalı kardeşim. Türkiye'de de olmalı. Tek istediğimiz bütün insanların kardeşçe yaşaması. İnsanların bölünmemesi. İnsanların kamplaşmaması. Şu anda insanlar kamplaşmış iktidardan dolayı. İnsanların hep nefret dili konuşarak insanlara çağrı yapıyorlar. Bu kötü bir şey. Hangi düşünceden olursa olsun ben burada düşünce ayrımı yapmıyorum. Ama insanlar önce kardeşçe yaşamayı öğrenmeli bu ülkede. Birbirine saygı duymalı. Öncelikle herkes birbirinin düşüncesine saygı duysun. Bu kadar kin, nefret, öfke olmamalı. Önce adalet gelmeli, insanlara gerçek demokrasi gelmeli. Tek istediğim bu. İnsanlar ekonomik kriz içinde, birçok insan sokakta dilenen insanlar var, çöpte beslenen insanlar var. Biz hiç bunları görmüyorlar mı gerçekten? Türkiye güllük gülistanlık diyorlar. Yazık değil mi bu insanlara? Bu kadar kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Diyorum işte açık açık. Burada
Vatandaşlık verilen sığınmacılar, mülteciler var. Vatandaşlık verildi. Bunlar oy kullanmalı mı sence?
kullanmamalı. Neye göre oy kullanacak? Adam kendi memleketine hain kaçmış buraya. Bana ne faydası olacak o adamın? Buraya kime oy verecek? Neye göre oy verecek?
Tayyip'e oy verecekler abi.
Ya Tayyip'e oy verecek de adam daha kendi memleketine hain. Buraya ne fayda verecek?
Adam 300 bin kişiye kimlik verdi ki oy toplasın da.
Tamam, adam neye göre? Buranın geçmişini biliyor, Kürtlerin geçmişini biliyor mu?
Tabi.
Türklerin geçmişini biliyor mu?
Bilmiyor.
Atatürk'ün geçmişini biliyor mu? Hiçbir Allah'ın kulunun geçmişini bilmediği halde körü körüne oy verecek.
Adam kimlik kaymış o verecek.
Körü körüne bu çoğu kişiyi ateşe atacak.
Verecek.
Ama adam kendi memleketine hain bir kere. Kendi memleketini bırakmış gelmiş buraya, burada oy kullanacak.
Kendi ülkesine faydası olmayan Türkiye hiç faydası olmaz mı diyorsun?
Hiç olmayacak. İlla ki olmayacak. Çünkü adamın hiçbir şeyden haberi yok. Dünyadan haberi. Adam Türkiye'nin geçmişini bilmiyor.
Şimdi abi savaş çıksa herkes savaşır burada.
Burada hiçbir şey bilmiyor. Adam tek bildiği bir şey.
Ama onlar kaçıyor.
Tek bildiği bir şey var adamın. Burada vergi ödemeden dükkan açabiliyor. Her ay maaşını alabiliyor belediyeden. Adam tek bildiği bir şey bu. Başka bir şey bilmiyor. Ama bu adam oy kullanacak. Bu kadar insanın kaderini belirleyecek belki onların oyu. Yanlış bir şey.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var abi?
Açlık var, sefalet var, yoksulluk var.
Neden bu hallerdeyiz abi peki?
Aklımızın ekmeğini çekiyoruz. Herkes aklının şeyini çeker.
Peki nasıl düzeliriz abi? Çare nedir?
Çare nedir biliyor musun? Akıllı mantıklı seçime gideceğiz. Aklımızdan geleni vereceğiz ve refaha ulaşacağız.
Doğru kişiyi seçerek diyorsun.
Evet, mantık, akıl bir yol, yol birdir. O kadar.
Gerçek gündeminde ne var abi?
Abi perişanlık var. Durum iyi değil. Her şey pahalı.
Neden bu hallerde abi peki vatandaş?
He?
Neden bu hallerde vatandaş?
Niye böyle? Bu adam mahvetti ortalığı. Her şey pahalı. Gücümüz yetmiyor. Adamlar bir dolar bozuyor, dolar bozduruyor, yiyor. Sen bir şey yapamıyorsun. Ha, bir de Suriyelileri yabancı doldurdu. Kaldık perişan işte.
Peki 2023'te kime oy vereceğiz abi?
Kime? Kılıçdaroğlu'na. Evet.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.